Lezzet Atölyesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuk suyuna bulgur pilavı yapacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim ısrarla. Bunun için gerekli malzemelerimiz şu su bardağı ölçüsüyle veya birebir ölçü diyeyim ben size. Bir su bardağına, ben bu su bardağını tercih ettim. Bir su bardağı bulgur pilavına bir su bardağı tel şehriye ekliyorum arkadaşlar. 3 yemek kaşığı zeytinyağımız var. 3 su bardağı da tavuk suyumuz var. Bulgurumuz, tel şehriyemiz, zeytinyağımız ve tavuk suyumuz var. Tavuk suyumuzun içerisine ben haşlama esnasında tuz eklediğim için şu an tuzun ölçüsünü vermiyorum ama tuzu zevkinize göre koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı gibi veya dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz tabii ki. 3 yemek kaşığı yetecek mi ya? Yetecek arkadaşlar. Çünkü zaten tavuk suyumuzda da bol bol tavuğumuzun yağları var. O yüzden yeterli olacaktır. Şimdi ben bulgurlarımı yıkayacağım ve tavama geçiyorum. Öncelikle şehriyelerimi koyacağım tavama. Bulgur pilavını yıkamayanınız var mı bilmiyorum ama ben mutlaka yıkıyorum arkadaşlar. Şimdi yapma aşamasına geçebiliriz. Tavuk suyumuz sıcak, direkt başlayabiliriz. Şöyle öncelikle tavam ısındı arkadaşlar. İçerisine yağımı ekliyorum. Ve şehriyelerimi ekliyorum. İnanın bu bol tel şehriyeli tavuk suyunu, bulgur pilavını denediğiniz zaman kesinlikle daha önceden yediğimiz bulgur pilavlarıyla ne kadar farklıymış diye düşüneceksiniz. Yani kesinlikle beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi şehriyelerimiz pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyorum. Bulgurlarımızı üzerine ekleyebilirim. Şöyle bir çeviriyorum. Üzerine şöyle tavuk suyumu döküyorum arkadaşlar. Şöyle bir çeviriyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Ve kısık ateşe yakın bir ateşte, şöyle orta ateş ama kısığa yakın bir ateşte, kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Daha sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulgur pilavımız pişti, suyunu çekti. Şimdi servis aşamasına geçebilirim. Bulgurumuz pişti. Yanına şöyle tavuklarımızı koydum. Şöyle açayım bulgurumuzu. Şu şekilde. Yanına şöyle salatamızı ekliyorum. Yaptığımız bol şehriyeli bulgurumuz çok güzel oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şöyle tavuk ve salatayla servis yapabilirsiniz. Ben bu videoyu çekerken aynı anda tavuk da yapmıştım arkadaşlar. Tavuk videomun da sonunda bu şekilde bir bitiş göreceksiniz. Gördüğünüz gibi tane tane pilavlarımız. Bulgur pilavımız şöyle. Deneyince lezzetinde ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz zaten kendiniz arkadaşlar. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık diyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.